Ama da selamın aleyküm dostlar, bugün seninle meyvede Eee Bir an ee, önce oyun taptım Şimdi başlıyorum da oyunla oynamaya Hıhı Buradan öykü emiri seçilir Buradan rengini seçilir Seçilir Bu da yakışıklı <laughs> oyun oyun izlemeye devam. Şimdi elimizde arkadaşlar ülkeleri e, keşfet ülkelere bakacağız. Sonra da Savaş 2-ci bölmə qala. Əgər vaxtımız qazsa 2-ci bölmədə bu gün Savaşdə bu videoda Savaş verilərdi. Mən 1-ci keş verirəm. Keşfimiz də qəyyədə qalsa. Ə e, gələn bölüm, gələn bölüm ardına davam eləyir. Davam eləyəli. Başladı. Buradan böyle göster bize. Şimdi böyle bak böyle Biz buradan Azerbaycan'ın buradan e, alüminyum CFR madenleri, altyapı geliştirileri, teknoloji geli teknolojiyi bir de vergiyi artırdık. Ve bir saniyede bize 5 tane pul gelir. Burada bakın ne yazıyor. Hmm. Bunu bəytdim. Keçən burdan da bir şey edirik. Hə, burdan əskərlərimiz edirik. Başladım. Başladım keşf eləməyə. Bütün dünyanı keşf eləyə görə dostlar. Ən yaxşısı dostlar, mən dünyanın hamısını keşf edim. Gəl. Ha dostlar, mən bütün dünyanın burdakı bütün ölkələri hamısını kəşf etdim. İndi gəldim. Videomuzu qaldığımız yerdən davam edə bilərik. Mən e, ölkələri kəşf eləyəndə pulumuz yığılıb. İndi əskərlərimiz çoxaldı. 2 e, 30 gücündə oldu. İndi 40 elə də 2. Yəni 2 oldu. Ermenistan'a gireyim. Bu, bu Rusya değil dostlar. Sovyet'te de, e, Gürcistan, Ermenistan sonunda önce biz onun mesela Ermenistan alandan sonra biz onunla savaşa girmiyoruz. Boş onun toprağını aldım. Yani Gürcistan'a da girdi. Gürcistan'a da girer. Şimdi buradaki madenler yetiştirelim. Mesela burada araba fabrikasını geliştirelim. Burada da bakır bandı. Yani. Ne diyeyim? Ticaretin iyi zamanları. Bırak diyorlar balık. Düşünmez. Bir Türkiye, bizim kardeşimiz burada da Türkiye, Bulgaristan, Osmanlı kimi bir şey gurur dostlar var. Bu üstüne vurandan sonra bize pul gelir. Onu görürüm. Ha, buralar kalır. Yani tenkersi biz Şimdi biz buradan gelir oradan geçer gelir. Biz bu rafı Ben hemen doğrudumuza bakalım. 20 güdünleri bundan ki on güdünde <laughs> <cidrisi> de. Samanyete de şurada. Nükleer. Şekil iken alanına sonra nükleer atabiliriz. Ben Türkiye'ye atacağım. Yok, Türkiye'ye yok. İran atacağım ya. İran. Bu ne bakalım bu? Çin kumaşlarını geliştirmişim şey burada. Bu da bir tane. Tek. Şuradan da şu bana kızasın. Evet alırız. Şuradan bir uçak getirin elde. Şu da keşifciye gönderin. Şu da bir istiridim. Ah becek keai bu yuqori yuqoria bahalar buda moldova va masalan keraka buni ichida mguiz born buda yog'osh yog'osh turkiyani yo'llarina kirak so'ra turkiyani so'ra yumaniston sorabiansaaar olmashtiramanbudan Hem da olsun. Bunlar Asi'de de çıkartabilir. Ağaç şeyini geliştirdim. Sevgiliklerini geliştirdim. Başka kim kalır? 10, 20, 10, 10. Sonra 30, 30 Bunlar da 15 Bir Afganistan alay Afganistan alabilirdi Bence ben 10 10 Bu 30 Asya'da 500 verildi Asya'da 4 nokta Olsun ki koy tam olsun Asya'da onlarla savaş idare zamanlara birden alakalı tuttuları çıktım bir tane şu şey girişim alıcam hadi yabancı afganistan da bir bir bir, bir. O, bir tane onu alayım sonra gidiyoruz orda Yabancı ülkeye geldi de. O Dedim Afganistan'da hazır bir durum şu anda Gördüğünüz gibi Afganistan'ın nasıl çıkarttı? Bunlar ne olur olmaz? Ne askerimi Asker mi Asgarimi koydum? Eğer o asiler biz or ülkeni yani bizim o ülkede olduğumuz orduları utsa demeli onlar o ülkelerini yeniden bağımsız öyler. Yenənistam var mədətkim Libya. Libya qarşı qələtə ona getməsə gedəman. 24 qicin var alacam. Və gəldən zəif öklərə axtaracağam. Renk aldım. Onlar güzeller. bu alalım. Onu da Şimdi biraz oradan geliştirelim. Kuvvete gider. bir de, bir de şey kaldım. Sonra geçir Ha Bakın. 21. 25. 30 30 bildim artık. Sakın alacağım. Afrika'da Afrika'da çok zayıf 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 var. Ut, utmadım ona ne Kuvvet yok, kuvvet yok, başkayım. Buraya. Oradan ayrıldı, buraya geldi. Tokatlanırdı yoksa orada. Buraya gelecekler. Eti yok buraya. Buraya daha Yensi, bana... Almanya geldi, Azor kurtardı. Tut da bir tane dala gölge var. Bunu da alalım. Sonra bunu da alay. Sonra bunu da alalım. Biz aldığımız o şeyleri şimdi geliştirdik. Kim aldı? Savaşta da. iyi yol üstünde bir daha yemeğe yemeğe yedi onun ilk yedi kutu videomuz 4 dakikamız kaldı şimdi buranın alanda bizde demedim bunlar Nedir dayı savaş son yedi on iki deme kızıl gelir alınır ah, Tamam. Kendi gitti de var. Tamam bunu alalım. Ha, ha, alalım. Rahat alalım. Şunu biraz dostum da şuraya. Bunun kendi gücünü. Bizim gücümüz de yok. Hiç şeyimiz yok. Yemine gider. var? Çok sayfa ülkeler var. alır. Sonra geri dondum. İran'a girsem mesela açılım benim çok bulmalar. Çok iyi çok giderim. Savaşa geliriz. Sanırım tabi de. Altmış dokuz. Demin savaştı. Ve kazandım. Aa, nükleer atılıyor. Nükleer atma konumu gelmiş. Nükleer at atay at. at ne diyor? 239. 239. Devam etmek için tıklayalım. İyi bunu seçelim. Ama ne

nükleer nükleer budur şimdi asci askeri üstümüzden battı gedir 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 nükleer gedir Ve... gedir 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 İran başkanı ne düşerdi ya büyük bir yara olacak diye. Nükleer düştü. 90 tane var, da ne kadar daha da. Şimdi bakın, 20 20 iğirmi yüzünde Bunu da gelen eğer bu bölümü e ee, ikinci bölümünü çekmemi istiyorsanız kanalıma abone olun, like atın. E ee, 10 like elleyek. 10 tane like gelirse bölümün ikinci bölümünü çekeceğim.